Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda çok sorulan klasik bir soru, gece pazarı ne zaman geri gelecek, bu konu hakkında konuşacağız. Konuya geçmeden önce klasik bir şekilde videoyu beğenmeyi ve eğer abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Basit işlemler, aşağıdan bir tık bir tık daha, bu kadar. Şimdi bildiğiniz gibi yaklaşık yirmi gün sonra Champions iki bin yirmi dört turnuvası başlayacak. Yılın bu dönemlerinde gelen son gece pazarlarına baktığımız zaman her zaman turnuva dönemi içerisinde geliyor aslında. Champions'ın tarihine baktığımız zaman da Champions bittiği zaman şu an içerisinde bulunduğumuz sezon da bitiyor. Geçen seneki Champions altı Ağustos'ta başlamıştı. Gece pazarı da dokuz Ağustos'ta gelmişti. Ondan önceki iki bin yirmideki Champions sezon sonu gibi değil, sezon başı gibi başlamıştı. Dolayısıyla hani buna denk gelmemişti gece pazarı. iki bin yirmi birdeki Champions bir Aralık'ta başlamıştı. Gece pazarı da dokuz Aralık'ta gelmişti. Burada anlatmak istediğim noktayı az önce de söylemiştim aslında. Gece pazarları turnuva dönemleri içerisinde geliyor. Hani iki bin yirmi ikidekinin tarihi denk gelmedi demiştik ama Champions'ta değil Masters döneminde getirmişlerdi gibi. Şimdi iki bin yirmi dördün Champions'ı da bir Ağustos'ta başlayacak demiştik. Dolayısıyla gece pazarı ne zaman gelir sorusuna baktığımız zaman Ağustos ayının başında gelecektir. Yani basit genel cevap bu aslında. Tam tarih olarak sence ne zaman gelir derseniz Champions koleksiyonu geldikten kısa bir süre sonra, bir hafta sonra veya iki hafta sonra getireceklerdir. Çünkü bu dönem içerisinde aslında en çok satmak istedikleri şey tabii ki de Champions koleksiyonu olacak. Gece pazarını daha önce çıkarmak Champions koleksiyonunun satışlarını olumsuz etkileyebilir. Şu an Riot Games'in tatilinden dolayı güncelleme takvimi birazcık değişecek. Dolayısıyla net olarak şu tarihlerde gelebilir diyemiyoruz. Ama benim tahminimce gece pazarı geçen sene de olduğu gibi sekiz dokuz Ağustos civarlarında gelecektir. Turnuvanın direkt başında diye turnuva başladıktan bir hafta sonra gelecektir diye düşünüyorum. Zaten videonun başında da söylediğim gibi Champions'ın bitişi sezonun bitişine de denk geliyor. Aynı zamanda yeni ajanımız da gelecek ve yine bu gelecek olan gece pazarında yeni ajanımız için bir teaser bulunması da gerekiyor. yirmi beş Ağustos'ta Champions sonlanacak. yirmi yedi yirmi sekiz Ağustos'ta da yeni kısım güncellememizi alacağız yeni ajanımız ile birlikte. Dolayısıyla ben gece pazarının sekiz dokuz Ağustos gibi gelip yirmi yedi yirmi sekiz Ağustos'ta da kaldırılacağını düşünüyorum. Aynı zamanda dokuzuncu bölüm birinci kısım gece pazarı ile birlikte Talih'in Eli koleksiyonu, Fatih'in ikinci koleksiyonu ama buna bıçak skinli dahil değil ve Switchback koleksiyonları da gece pazarına eklenecek. Zaten resmi duyuru geldiği zaman yine klasik şekilde gece pazarında bulunacak bütün koleksiyonlara özel bir videoda yaparız. Yani bu konu bu aralar çok fazla soruluyor. Ben de kendi düşüncelerimi paylaşmak istedim. Dediğim gibi zaten resmi bir duyuru yok. Olduğu gibi de zaten kanalda videosu olur. Olmaz mı gençler? Resmi duyurular geldiği gibi kanala atıyorum ya. O yüzden bir abone oluverin yani. Bir videoyu be- beğeni verin. Her neyse, konuyu da çok fazla uzatmayayım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Siz neler düşünüyorsunuz? Sizin tahminleriniz neler? Bunu yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?